<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşları. Yine biz geldik.
Yine biz geldik.
Bakalım şimdi yanımızda kim var? Sürpriz.
Danananan.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ben Zeynep. Ee, yaklaşık bir yıldır veganım. Bugün Veganize işlerle e, video çekeceğiz sanırım.
Evet.
<laughs> Bravo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Biliyorsunuz vegan sorularda bir vegan arkadaşımızla birlikte oluyoruz. Bu sefer liseli vegan arkadaşımız Zeynep'e bir sürü soru soracağız.
Az sonra.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ilk sorumu soruyorum Zeynep o zaman. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz Zeynep Hanım?
Tabii ki ben on yedi yaşındayım. Ee, bir yıldan biraz uzun bir zamandır e, vegan olarak yaşamaya çalışıyorum. E, lise son sınıfa geçeceğim işte bu sene. E, bu şekilde e, Boşnak tarafı göçmeniyim. Balkanlardan göçmeniz köken olarak.
Aa.
<laughs>
Vay.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum.
Hmm. <laughs> İstanbul'dan bir arkadaşımız. Evet. O zaman en önemli sorumuza geçelim. Zeynep, neden ve nasıl vegan oldun? Bize o süreci anlatır mısın?
Tamam. En baştan başlıyorum.
Tabii.
Daha e, veganlığın V'sini daha tam bilmezken bir arkadaşım vegan olduğunu söylemişti bana.
Hı hı.
E, biraz da böyle uçlarda yaşamayı seven bir insan olduğu için ben demiştim ben işte yeni bir şeye başlamış gibi düşünüyordum.
Bitirelim.
Ve hatta yaptığı şeylerin bazılarını çok saçma bile bulduğum oluyordu işte.
<laughs>
Hayvanların bizim için yaratıldığını, işte onları her şekilde kullanabileceğimizi falan düşünüyordum.
Aha.
Ee, sonrasında işte birkaç e, sene sonra görüşüm, e, gördüğüm, okuduğum şeylerle değişmeye başladı. Ee, ve hayvanları aslında yemememiz gerektiğini, onları bu şekilde sömürmememiz gerektiğini düşünüyordum ama yapabileceğimi zannetmiyordum. Bir vejetaryen olmayı denedim ama çok kısa sürdü ve işte ben etsiz yapamam falan dedim kendi kendime.
Vay.
Ee, sonrasında e, işte yaklaşık bir sene sonra falan yine aynı bu şekilde düşünüyordum. Şöyle düşünüyordum daha doğrusu. Saygı duyuyordum veganlara kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle çok iyi bir şey yaptıklarını ama benim yapamayacağımı düşünüyordum. O yüzden şu an böyle düşünenlere de kesinlikle saygı duyuyorum açıkçası.
Hı.
Çünkü ben <laughs> vegan potansiyeline gerçekten, olma potansiyeline gerçekten sahipler. Ben de öyleydim yani.
Evet, herkes vegan olabilir aslında normalde.
E- Evet. <laughs> Hatta tam vegan olmadan bir iki gün önce da öğle yemeği yerken bir konusu açıldı. Arkadaşımla konuşurken işte onlar da ne saçma sapan şeyler yapıyor dedi. Ben yine orada söylemiştim işte bence çok mantıklı şeyler yapıyorlar ama ben yapamam demiştim.
Hı.
Tesadüfen bundan birkaç gün sonra da YouTube'da bir videoya denk geldim. Yine aynı bunun gibi e, bir vegan biriyle ve röportaj yapıyorlardı. Vegan o- evet.
Ya.
Ha, ismini biliyor musun? Hatırlıyor musun?
E, İçindeki Sendi kanalının adı.
Tamam.
E, <laughs>
İçindeki sen aşağıya aktaracağız. Ekleyeceğiz.
Açıklamaları o videonun linkini koyacağız.
Linkini atacağız.
Evet, işte karşıda vegan olmayan biri soru soruyordu işte kadına. E, neden bu, neden böyle, bu neden böyle gibi.
Sonra fark ettim ki Evet, evet, Itır İrem'in
Itır İrem miydi?
Ha, Itır İrem'in videosu.
videosuydu.
Itır İrem'e teşekkür ediyoruz buradan.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra fark ettim ki ha aynı şeyleri düşünüyorum. Ben de bir hayvanın, yani benim on beş dakikalık bir zevkim için öldürülmesi ya da bir eziyet çekmesi, eziyet çeken bir hayat yaşaması bana çok saçma gelmeye başlamıştı. Çünkü vegan olarak da gayet güzel bir şekilde yaşanılabiliyor.
Hı hı.
Evet.
Eee, ve mesela şeyden, kozmetikten falan bahsediyordu işte. Eee, ko- dudağımızın kırmızı renk olması için bir hayvanın çektiği acılardan ya da öldürülmesinden bahsediyordu ve bu gerçekten çok korkunç bir şey.
Hmm.
Eee, ve söylediği her şeye katılıyordum ama benim yaptıklarımla çelişen bir sürü şey vardı. Mesela kendimi hayvansever olarak tanımlamama rağmen hayvanları yiyordum ya da onların ezi kullanıyordum onları bir şekilde.
Kullanıyordun.
Ve sonra yani düşündüklerimle yaptıklarımın çeliştiğini fark ettiğim anda vegan olmaya karar verdim. O andan beri vegan olmak için çalışıyorum aslında.
Hala ağlıyor burada.
<chuckles>
<laughs> Evet, ikinci sorumuz. Peki Zeynep, liseli bir vegan olarak ve- vegan olmak zor mu? Nasıl zorluklar yaşadın? Nasıl atladın bu
Şöyle, eee,
Nasıl çözdün?
konularda?
tabii ki buna beni destekleyen insanlar kadar beni desteklemeyen insanlar da vardı.
Nasıl çözümler ürettin? Evet.
Hmm.
Çeşitli zorbalıklar da olduğu oluyordu yani.
Nasıl?
Ya ya sözlü olarak kötü şeyler
Aa,
Zorbalık dediğin.
zorba, evet.
söylüyorlardı.
Ha. Aa, vegan, vegan.
Eee, bunun yani liseli olmamın tabii ki etkisi vardır. Çünkü yani yaşımız küçük olduğu için, çok da büyük olmadığı için insanlar bu şekilde konuşabiliyor. Belki biraz daha büyük olsaydım bu kadar işte biraz saygısızca konuşamazlardı belki. Liseli olmanın belki böyle bir dezavantajı olabilir. Ama onun dışında beni destekleyen de çok arkadaşım vardı. Hatta işte sırf işte ben biraz daha rahat edeyim diye, böyle güzel şeyler yiyeyim diye öyle yerlere götürmeye çalışanlar, o arkadaşlarım da vardı.
Hmm.
Onlar da çok seven oldu. Vegan olmasalar bile vegan yemekleri çok sevdikleri için gitmek isteyenler de oldu. O yüzden, eee, beni destekleyen de desteklemeyen arkadaşlarım da oldu. İşte o desteklemeyen arkadaşlarımın kötü sözleri belki birazcık zorluk olabilir. <chuckles>
Nasıl çözümler buldun peki?
Ya, o du evet,
Belki çünkü bunu yaşayan başkaları da
Evet, başkaları da
İl
vardır.
vardır.
illaki vardır yani.
Hı hı.
Duymamayı öğrendim. Yani vegan olmanın gerçekten yemek bulmak konusunda ben açıkçası y zorlanmıyorum. Yani çünkü elbet bir şey buluyorsunuz.
Evet.
Eee, aç kalmıyorsunuz yani. Eee, ama ya da ş alternatifler çok fazla var. Ya, bir şey belki yirmi yıl önce vegan olsaydım bu kadar veganlık, emm, çok fazla olan bir şey olmadığı için belki zorluklar çekebilirdim. Gerek insanlara anlatmak konusunda gerek yiyecek konusunda ama şu an, eee, vegan olmayanların yediği şeylerin bile çoğunu aslında bulabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Eee, alternatifleri üretilmiş durumda.
Vegan bir çerçeveden baktığınız zaman her şeyi daha farklı görüyorsunuz, değil mi?
Evet.
Aynen.
Eee, o yüzden aslında bu dönemde bence vegan olmak çok da zor değil. Yani zor olan k yemek açısından zor olan kısım bence insanlarla baş etmek. Onları da duymamaya çalışıyorum. Eee, kulak arkası ediyorum söylediklerini çünkü yani saçma olduğunun farkındayım. Eee, bu şekilde.
Sana gerçekten, e, bu konuyu öğrenmek istediği için sormuyor.
Yok, hayır, bi bildiğiniz, ııı,
Daha rahatsız etmek için.
Rahatsız etmek için.
rahatsız etmek amacıyla konuşuyor.
O zaman duymamak daha uygun.
Evet.
Duymamak daha iyi.
Tebrik
<chuckles>
Teşekkür ederim.
ederim bu konuda. <laughs> Diğer soruya geçiyorum o zaman.
<chuckles>
Şimdi zorluk yaşadığın noktayı konuştuk.
Hı hı.
Peki çevrenden, e, seni örnek alıp vegan olan oldu mu? Böyle bir hikayen var mı?
Hı hı. Şöyle, vegan, eee, bitkisel beslenmeye yönelen çok arkadaşım oldu. Tamamen vegan olmasa da
Evet.
Hmm.
bitkisel, eee, yiyeceklerini arttıran, hatta be bazen özenen arkadaşlarım çok oldu.
Hı hı.
Hmm.
Eee, ama ta vegan olan da bir arkadaşım var. İşte Evet, ben
Öyle mi? Aa.
Ha.
<chuckles>
Vay, şok şok şok.
<laughs> Kimmiş acaba?
<laughs> Acaba.
ben vegan olduktan, işte, kısa bir zaman sonra görüştüğümüzde, işte, eee, konu da buraya gelmişti. İşte, yemek yediğimiz için konu bir şekilde buraya geliyor.
Hmm.
Evet.
Eee, <chuckles> ondan sonra
Vegan olunca mecbur mecbur beslenmeden bahsediyorsun, değil mi?
Evet ve
<chuckles>
Biz söylemesek de.
uzun uzun
Söylemesek de "A, veganlık nedir?" falan derken bir bakmışsınız oraya geçiyor bir şekilde konu.
bir şekilde konuştuk işte. Onun da merakı vardı birazcık işte. O da sordu, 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 konuştuk. İşte, onun akşamı da N B A maçları, işte, gece, eee, geç saatte olduğu için, eee, onu bekliyormuş kendisi.
Evet, ha, Amerika'da evet.
İşte, onu yaparken demişti ki, işte, benim de biraz ilgimi çekti. Söyleyebileceğin bir belgesel falan varsa maça kadar onu izleyeyim demişti. Ben de sonra yani onun düşüncelerinden aslında haberim yoktu.
Hmm.
İlgilendiğini de bilmiyordum. Sadece soru soruyor diye düşünüyordum.
Hı hı.
Sonra işte, eee, What the Health belgeselini önermiştim ona.
What the hell? <laughs> Açıklamalara bu belgeseli de koyacağız.
<laughs> Biz de koyacağız.
<laughs>
<chuckles>
What What the Health belgeselini önermiştim ona. Ondan sonraki gün beni aradı. Dedi ki ben vegan olmaya karar verdim. Sonraki sabah.
O!
İşte, eee, çünkü kendisi Urfalıydı bu arada ve çok et tüketen bir insandı. Hatta sebze tüketmeyen bir yani vegan namına tükettiği tek şey herhâlde ekmek falandır. <chuckles> Ya da belki patates, o kadar olan bir insandı ve böyle bir karar aldı.
Patates.
İşte, nedenini sorduğum zaman da, eee, ailesinden insanları çok, eee, daha genç yaşlarda kaybettiğini ve kendi, eee, test sonuçlarına baktığı zaman da belgeselde, eee, hayvansal ürünleri çok tükettiği zaman yüksek ya da düşük olması gereken şeylerin tıpatıp aynı, eee, onun sonuçlarında da aynı olduğunu söyledi.
Hmm. Kendi test sonuçlarında.
Evet, kendi test sonuçlarında ki evet, benimle yaşıt bir
Ve bu genç bir arkadaş.
on yedi yaşında.
arkadaşımdı.
O
Evet.
Çok.
yaşta test sonuçları çok kötü
Hımm.
Evet.
durumda yani.
Hı hı.
Hmm.
Eee, böyleydi ve vegan olmaya karar verdim dedi. Çünkü yani yaşamak istiyorum dedi.
Yani ölmeye ne gerek var? Veganlar çok uzun yaşar arkadaşları.
Veganlık aynı zamanda sağlıklıdır. <chuckles>
Tabii ki. Eee, vegan olmaya karar verdiğimde çok mutlu oldum tabii ki.
Hı hı.
Hem vesile olmama hem onun vegan olmasına.
Hı hı.
Eee, etik şartlarla değildi belki ama tabii ki ona da bir katkısı olduğu için yine de beni de mutlu etti. Kendi sağlığı için de beni mutlu etti tabii ki. Kendi sağlığının iyi olması da beni mutlu eder. Bu şekilde bu arkadaşım da vegan olmuştu.
Evet. Ben Evet, ona selam gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz o arkadaşımıza. Buradan el sallıyoruz.
Belki izler.
<laughs>
<chuckles>
Danananam, danananananam.
<laughs>
Evet, en sık sorulan sorulardan bir tanesi geliyor şimdi.
Evet.
Gelişim çağında vegan olmak uygun mu? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bakalım. <chuckles> Sana çok sana çok sık gelen bir sorudur muhtemelen.
Danananam.
Evet.
Peki.
Şöyle, eee, veganlık aslında birçok şekilde sağlıklı ama sağlıksız vegan da tabii ki olabilirsiniz.
Olabilirsin. O.
Homini gırtlak ekmek makarnayla beslenirseniz
<laughs> Kızartmalar, patolar <laughs> gelsin.
tabii ki o şekilde de sağlıksız bir vegan olabilirsiniz. Ama önemli olan, eee, tabağınızda her şeyin, her şey derken, eee, hayvanları kastetmiyorum.
<laughs> Hayvanlar yiyecek değildir zaten.
<chuckles> Eee, hayvanlar yiyecek değildir.
Hayvanlar dostlarımız. <laughs>
Tabağınızda her şeyin bulunması, işte, eee, gerekli protein, mineral, vitamin, bunların hepsini, eee, yiyeceğinizde, tabağınızda bulunması gerekiyor. Bunu eğer ayarlı, ayarlarsanız herhangi bir sağlık sıkıntısı çekmezsiniz ki birçok araştırmada bunun böyle olduğunu söylüyor. Hayvansal ürün tüketmemenin asıl sağlıklı olduğunu, e, söylüyor ve bunu yapan da birçok insan var aslında.
Hı hı, hı hı.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
<chuckles> Ne kadar net bir cevap verdin.
<laughs> Net. <laughs> Bir şey söyle.
<laughs> Biz bunun üzerine böyle bir saat falan konuşurduk herhalde, değil mi Alper?
<laughs> Evet.
<chuckles>
<laughs> Bu da alır dururduk ya. <laughs>
Ee, bazı beslenme kuruluşlarının, dünyaca bilinen beslenme kuruluşlarının her yaş dönemi için vegan olmanın uygun olduğuyla ilgili, e, net açıklamaları var. Bunun da linkini açıklamalara bırakırız.
Yine aşağı koyacağız.
Merak edenler bakabilir.
Evet.
Evet.
Zeynep, peki seni izleyenlere son olarak ne söylemek istersin?
Öncelikle vegan olmaya çalışın. Ama mesela benim başıma da çok geliyordu. Mesela bir ayakkabı, ya o sırada her ilk vegan olduğunuzda hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Evet.
Gerçekten ne yiyeceğinizi bilmiyorsunuz, ne giyeceğinizi, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Ben de mesela deri ayakkabı almıştım. Ondan sonra üzülüyorsunuz falan, bir şey yiyorsunuz, üzülüyorsunuz falan. Bunları bence çok da yapmayın. Çünkü yani siz kendi içinizi biliyorsunuz. Öyle olmaması gerektiğini de biliyorsunuz. O yüzden kötü, yani kötü demeyeyim de kendinizi kötü hissedecek bir şey yapsanız da buna çok üzülmeyin.
Evet.
Ee, oldu bitti diye düşünün. O, olabildiğince bunu yapmamaya çalışın.
Yani yanlışlıkla, e,
Mesela
Ya sonuçta bu bir din değil.
bir zarar vermek gibi.
Evet.
Yani sonuçta bu bir din değil, bir şey değil, inanç değil. Şey yani günah da değil. Tekrar tekrar denemek önemli olan denemek ve şey yapmak.
Evet.
Bu konuda da
Sonuçta aslında vegan olmayan bir dünyada yaşıyoruz. Yani çevrem, Biz birazcık azınlıkta
Hı hı.
Evet.
kalıyoruz maalesef. Ve etrafımızdaki birçok şey vegan değil.
Maalesef.
O yüzden siz ne kadar çok hayvanlara zarar vermemeye çalışırsanız o kadar kendinizi iyi hissedin. Kötü yanlarını olabildiğince azaltmanız ne kadar iyi olur aslında. Ama oldu da yaptığınız gerçekten kendinizi kötü hissetmeyin. Bunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü gerçekten vegan olmamaya, olmayan bir dünyada yaşıyoruz ve siz ne yaparsanız yapın yine de bir şey yapmaya çabaladığınız için siz çok değerlisiniz.
Çok teşekkür ederiz Zeynep.
Canım. Ee, Veganize İşler'e konuk olduğun için Zeynep sana çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Öncelikle vegan olduğunuz için de çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun hepiniz.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kalın.
Vegan kalın.
Vegan kalın.